Eğer bir ana kucağında kuşlar ötüyorsa var ya, orada sıkıntı var.
Herkese selamlar. Yeni bir videomuza hepiniz hoş geldiniz. Babamla beraberiz. Bayağıdır kümese gelmiyorduk. Kümesi merak eden arkadaşlar vardı.
Gelmiyordum de.
Ben gelmiyordum.
He.
Babam sürekli kümesin başındaydı. Aman. Tabii atlayanlar kaçanlar da oluyor.
Firar var. Ne diyor bu biliyor musun?
Bir tane firarımız var ha.
Ben büyüdüm diyor, buradan çıkar beni diyor.
Ne diyor baba?
Sıkılıyorum diyor, ben büyüdüm diyor.
Sen parmağını öyle yaparsan bunlar hep gel. <laughs> Civciv büyütmek eskiye nazaran artık daha zor.
<laughs>
Hangi konuda daha zor? Ekonomik ve maddi olarak daha zorlayıcı.
Yani işi bilmek yetmiyor.
Civciv üretmeyi bilmek yetmiyor. Aynı zamanda kar edeceğin fiyata satmayı da bilmen gerekiyor. Neden bu tarz bir şey var? Niye böyle bir konuyu işliyoruz bugün? Yedikleri yeme, kullandığımız elektrik faturasına kadar her şeyin zamlı olması üreticilerin moralini bozuyor.
Bizi ürkütüyor, korkutuyor.
Elektriğe gelen zamlar, yemlere gelen zamlar,
Suyu niye söylemiyor?
suya kadar zam geliyor. İnsanlar ne yapacak? Sen olsan ne yapardın yani? Üretim zor, üretmeden olmuyor. Nasıl bir yol izlemen gerekiyor?
Ya kontrolsüz yapmamak lazım. Her zamankinden daha dikkat etmek gerektiğine inanıyorum. Bak bizim hiç bunlar çıkalı yaklaşık 12-13 gün oldu. Neden diğer parti daha çıkmadı anla yani. 15 gün aralıkla koyduk ya. Hiç bizim elimizde bu kadar yavru kalıyor muydu?
Yok.
O durum ortada. Biraz daha fazlasını üretsek ne olurdu? Sıkıntı olurdu.
Tıkış tıkış olacak, hayvanlar olacaktı bu sefer.
Çıktığımız günü satlıyordu. Çıkardığımız günü hayvanlar yani genelde. Yani eğer süreç sana uymaz. Senin sürece uyman gerekir evlat.
Üreticiler kadar da alıcılar da çekinmeye başladı.
Herkes oğlum şimdi zaten böyle sıkıntılı günlerde herkes temkinli yaklaşır her şeye. Tedbirli ve temkinli yaklaşır ve doğru da yapar yani. Biz nasıl dikkat ediyorsak bir ara neredeyse durma noktasına geldik. Şimdi dayanamayanların müşterisi de bize dönüyor. Biz en büyük parayı ben krizlerde kazandım, tamam mı? Dayandım. Akıllı mantıklı hareket ederim ben. Ölçülü. Süreci çok iyi takip ederim yani.
Bu sezonla diğer sezonlar arasındaki farklılıklar neler? Yani bu sezonla diğer sezon arasındaki farklılıklar neler oldu?
Yani benim bir kotam var. Benim bir çizelgem var. Tamam, ben onun dışına çıkmam. Bıldırcında çok satmak, yok satmak daha iyidir diyorum. Anlıyor musun? Çok satmaktan.
Evet.
Mal ayağa düşürmeyeceksin. İhtiyacın kadar, kapasiten kadar üreteceksin. Yoksa zarardan dönmek zorunda kalıyorsun.
Civciv üretimi yapacak kişilere tavsiyen var mı veya yapmalarını tavsiye eder misin?
Bak oğlum, kontrollü güç her zaman güzeldir. Yani fiyatların artmasıyla endişeler de artıyor. Birçok insan bıraktı yani, bunu lafta sözde demiyorum. Yani şartlar ne olursa olsun ben kendime göre yaşarım. Benim elimde her zaman bu kadar hayvanım olur. Şartlar ne olursa olsun. Sağlığım dışında. Bu benim zevkim, keyfim yani.
İsteyene de yok demem yani.
Bunlar şu an kaç günlük oldular?
10 günü geçtiler. Ya her şeyden önce kaç günlük olmasından ziyade oğlum. Bak hayvanların ne kadar sağlıklı bakımlı olduğunu.
İsteyen var mı baba peki? İsteyen çok oluyor mu?
İl dışı ağırlıklı oluyor. Onu da ben gönderemiyorum. Hayvanlar yola dayanamıyor. Göndermek istemiyorum. Telef oluyor, günah oluyor. Ya bir de önce talep çoktu. Gidiyordu. Yani beni ben değil, beni müşteri yönlendirir. Bu müşteriye dayalı bağlı bir şey, tamam mı? Sen üretebilirsin, yapabilirsin. Bunu çark dönmezse, sirkülasyon olmazsa tıkanırsın. Durgunluk sana stres verir yani. Ha şimdi bu mal satılmadı. Yerin olmadığını düşün. Ne yapacaksın? Nereye koyacaksın?
Faturalardan dolayı kuşlarımı satıyorum, yemlerden dolayı çiftliğimi boşaltıyorum diye arayanlar oldu mu?
Çok.
Böyle bir seçenekle gelip bu durumdan şikayetçi olanlar oldu mu mesela?
Üretimi bırak da ekipmanlarım satılık diye bana haber veren arkadaşlarım var. Hepsini kaldırdım duruyor abi, haberin olsun. Bir anda gaza gelip, kalyana gelip masraf yapmış, almış.
Yani
Ama ya şimdi insan bir anda kalyana gelmesi de hata yaptığı anlamına gelir. Yani bizi izlemeden, bizimle görüşmeden, konuşmadan bu işe girmeyin diyorum. Ama tabii ki herkes bize bağlı değil. Girebilir, yapabilir ama sonradan da beni arıyor. Abi satlık. O karamsar günlerde sadece piyasada oluşan bunaltı yanında bir de millet kaliteden de ödül veriyor. Yemin kalitesi düşüyor, fiyatı artıyor. Her iki taraftan insanlar zarar ediyor. Bu arada sadece olan biz olmuyor. Hayvanlara da oluyor. Herkes nasibini alıyor. Nasıl oluyor? Ucuz yeme kaçılıyor. En ciddi görüştüğüm, konuştuğum, tanıştığım arkadaşlar ucuz yem arar oldu. Bu ne demektir? Kalitenin düşeceği, üretimin düşeceği anlamına gelir. Yani bu zarar herkese zarar.
civcivde en önemli, civciv kafesinde en önemli yapman gereken şey ne?
Isı, hayvan sayısı. Bir de oğlum ben yani herkesi yargılayıp sorgulamış olmuyorum arkadaş. Herkese doğruyu anlatmak istiyorum. Bizleri bir o kadar insanlar izliyor bak. Tutar mısın Altan? Pisliği görüyor musun dışkısını?
Evet.
Hayvanlara civciv yemi verin diyorum. Etlik yem olsun, civciv büyütme, geliştirme, dönem yemleri var. Bunu size zaten yemciler yardımcı oluyor. Bir hayvan sayısının önemi çok. Işık, ısının önemi çok.
Mesela gece gündüz yanacak mı diye soruyorlar.
Temiz. Tabii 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 oğlum şimdi bu yavru adam adama ne diyor? Yumurtadan mı çıktın? Ne üşüyorsun diyor. Niye üşüyorsun diyor. Yumurtadan çıkmış gibi diyor. Bak bu hayvanlar 2 haftalık olmasına göre inanır mısın malım olmasa Yani malım diye demiyorum yani. Ya bakmayacaksın, ya yapmayacaksın ya da bakana yapana engel olmayacaksın. Günahtır. Sen Allah'a emanet, bunlar sana emanet. Ağız yok, dili yok yani.
Ucuz diye civciv yemi yerine yumurta yemi veren kişiler var.
Bak ben sizi ihmal ediyorum. Ben bu hayvanları ihmal etmiyorum. Gördün mü bir günden bir güne benim yemimin bittiğini, bu hayvanlara yem almadığımı, yumurta yemi verdiğimi, farklı yiyecekler verdiğimi gördün mü?
Takviye olarak un kurdu falan veriyoruz da farklı tabii.
O takviye değil, takviyesiz durumda diyorum. Ben anaçların yemini bunlara bir günden bir güne vermiş değilim. Vermem asla, günahtır. Hayvan erken yumurtaya geliyor, dengesiz oluyor. Gelişimini tamamlamadan yumurtaya geliyor. Yani her şeyin bir adabı usulü var. Usulüne göre yapacaksın. Bıldırcın deyip de insanlara basit geliyor. Oysa ki o kadar da basit değil. Bunu bana sorsunlar.
Peki baba ne zaman ısıyı kesiyorsun? Belli bir süre var mı?
Bu hemen böyle tak diye olmaz oğlum. Günden güne düşürüyorum. Hayvan ısıyı düşürdüğümün farkında bile olmuyor. Bu öyle görsel olarak anlatılmaz, tamam mı? Rakam üzerinden gidilmez. Hayvanın ve termostatın, hava şartları sana her şeyi söylüyor. Tabi hayvanınla yeterince vakit geçirirsen, zaman geçirirsen eksikleri, artıları, eksileri görüyorsun. Şu hayvana yani kim ne derse desin, olması gerekenin üzerinde. Kendimi met etmiyorum. Allah için doğruyu söylüyorum ya. Sağlıklılar, yemiyorlar, su içiyorlar, oynuyorlar. Zaten eğer bir ana kucağında kuşlar ötüyorsa var ya, orada sıkıntı var. Hiç ses duyuyor musun?
Yok.
Heh, demek ki gayet her şey yolunda. Bu hayvan bile insan uyarıyor. Anlayanı tabii ki.
Bunlar kaç gün sonra yumurtaya gelir bu yaz mevsiminde?
15 gün oldu. 25 gün sonra hepsi yumurtlamış olur. 20 günde atar.
Evet.
20 gün sonra. Ne oluyor? 35 günde. Şu bakın bir aksilik yaşanmaz da böyle giderse 30, 15 oldu. 2 hafta, 20 gün, 35 gün. Yani 20 gün sonra bugün ayın kaçı?
15'i
15'i. Ayın 10'unda bunlar hep yumurtlamış olacak, anaç olacak.
kaç gün daha kafeste tutuyorsun baba? Sonra takım kurma muhabbetleri var.
Şimdi bunları çıkaracağım. Çıkıma aldım yavruları. 15 gün oluyor da 16-17 gün.
Evet, bunları mesela
Bir boy büyük kafes alacağım. Ana kucağına alacağım. Yani ilk defa böyle düzenli bir hayvan yetiştirdim desem yıllar içerisinde akıllı, mantıklı, hesaplı, kitaplı yaptım. Fazla koymadım. Nefsime, hırsıma yenik düşmedim.
karşılaştığımız sorun hayvanın kendi gübresini yemesi.
Tabii ki. Ya bazı arkadaşlar onu yapıyor işte hayvanın gözü kör oldu, bilmem ne oldu, şişti, mantar oldu.
O yüzden
Yok kardeşim, onu sen öldürüyorsun ya. Bilmeyerekten yani.
Hayvanın kendi pisliğinin yemesi
Her şey öyle oğlum. Bu da canlı hayvan, bu da çocuk, bu da bebek yani.
hayvana mesela gözlerde sulanma, hayvanların gözünde şişme, hırıltı, nefes alışverişlerinde.
Yanma. Bak oğlum, hiçbir şey kusuru, bir kusur bul ya şu hayvana. Bir kusur bul. Var mı? Günde iki defa altını değiştiriyorum. Altını göstermedin sen. Günlerce bu hayvan, aylarca, haftalarca o pisliğin üstünde durursa ne olur ya? Bıldırcına çok dikkat etmek lazım oğlum. Bazen ben de bildiğimi unutuyorum. Biliyorum ama unutuyorum. Ama uygulamada unutmam yani. Bıldırcının dışkısında, gübresinde çok asit var. O asit hayvanı yakıyor, diğer hayvanlar gibi değil.
Mesela ceviz ağacı gibi.
Heh.
Ceviz ağacı çevresinde bir metre ağaç büyütmez.
Çam da öyledir.
Diğer ağaçları yakar.
Demek ki o bir hidrojen üretiyor. Ne üretiyorsa salgı.
Evet.
Yani az yapacak, günübirlik temizliğine dikkat edecek, fazla zor değil ya. Çok kolay da insanlar zora sokuyor. Kolay işimi zor ettin diyor ya. Ve insanı tedavi ediyor, terapi ediyor. Ben mutlu oluyorum, huzur buluyorum burada.
Ölümler artıyorsa veya ne bileyim hastalıklar çoğalıyorsa ne yapması lazım insan?
Havasızdır, bakımsızdır, temiz değildir. Orada ters giden bir şey vardır. Biz anaçlar hemen o bir tarafa geçirdik hava ısınınca.
Evet.
Baktık gaz kokusu, sıkıntı, attık oraya. Onların yeri havadar, daha havadar. En azından yavrulardan uzaklaştık. Bak diğer hayvanlarda bu kadar sıkıntı yok. Anaç yavruların, yavru kuşların yanına yetişkin hayvan koymasınlar. Özellikle ve özellikle tavuk. Asla yakın etmesinler. Bedelini ağır öderler yani. Bu yem bitmeden yem ilave etmesinler. 2-3 günde bir bu yemlikleri aktar yapsınlar. Otomatik suluklarını yıkasınlar.
Mesela otomatik suluğu yok ama normal bizim gagalı suluk, muhabbet kuşlarında kullandığı bir suluk var.
Ama şimdi oğlum bak, insansın. Zoru seçersen sonunda sen de yenik düşersin, tamam mı o zora? Her gün onları yıkamak falan yani çok sıkıntılı bir iş.
Yo yo, ben örnek veriyorum.
O, tabii ki otomatik suluğa alıştırmaları en doğrusu, en kolayı olması gereken bak.
Onların da yıkanması gerekiyor. Yemin içindeki yem azaldı mı? Üstüne ilave yapmadan önce yemi tamamen boşalt. Eski yem havalansın veya eski yemi yedir, bitirdikten sonra ver.
Hı hı.
Yoksa bozulan yem böceklenir.
Hayvan da bozar.
Böceklenince hayvan daha çok yer, bu sefer daha çok zararı olur. Teşekkür ettim baba.
Ben teşekkür ederim. Yani durum bu.
Evet.
Şekil A'da görüldüğü gibi bu turu yakalasınlar bu ortamı.
Doğru.
Başka bir şey değil yani. Yapılamayacak bir şey değil bu da.